Merhaba arkadaşlar, şimdi biz Leblebi ile evet hayır oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Leblebi.
Efendim.
Ne oynuyoruz? Evet hayır.
Evet, hayır yarışması.
Hı hı.
İlk önce ben mi soruyorum Ecmel?
Evet.
Tamam. İlk önce ben soruyorum o halde.
Hı hı.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Tamam. İlk önce yarışmamıza hoş geldin Ecmel.
Hoş bulduk.
Şak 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 şak.
Şak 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 şak.
Hmm. Evet Ecmel'cim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yarışmamıza katıldığın için memnun musun?
Memnunum.
Kaç yaşındasın Ecmel?
Aldım.
Annen var mı?
Hı hı.
Hı hı yok.
Var.
Hı hı yok. Annen var mı?
Var.
Çok mu seviyorsun?
Çok.
Bence az seviyorsun.
Çok seviyorum leblebi.
Hayır az. Değil mi?
Çok.
Değil mi?
Çok.
Hayır mı?
Çok çok seviyorum.
Hmm, tamam o zaman. Kandıramadım ya yine. Peki Ecmel'cim. Nasıl gidiyor jimnastik?
İyi güzel gidiyor.
Zıplayışlara atlayışlara devam mı?
Devam.
<laughs> Seviyor musun?
Seviyorum.
Sevmiyorsun bence.
Seviyorum.
Sevmiyorsun.
Seviyorum.
Ya sevmiyorsun.
Seviyorum.
Hmm, tamam o zaman seviyorsun. Aa, peki beni seviyor musun?
Çok.
Sevmiyorsun.
Çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten?
Evet mi?
Değil.
Değil mi? Tamam. Hah, yine kandıramadık ya. Tüh.
<laughs>
Tüh tüh. Peki. Hmm, Ecmel'cim.
Efendim.
Günlerin nasıl geçiyor anlat bakalım bana.
İyi yani. Güzel geçiyor.
Güzel mi?
Çok güzel.
Yoksa kötü mü?
Güzel geçiyor ya.
Bana bakar mısın? Güzel mi geçiyor?
Güzel geçiyor.
Ben seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biliyorsun.
Biliyorum.
Allah Allah. Başka neler biliyorsun?
Çok şeyler biliyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten
Evet mi?
değil.
Değil mi? Tamam o zaman. Aa, peki. Abin nerede? Dışarıdaymış galiba öyle mi?
Bilmiyorum nerede olduğunu.
Neden bilmiyorsun? Aynı evde yaşamıyor musunuz yoksa?
Leblebi yaşıyorum.
Şu an ne yapıyor abin?
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
Telefon mu oynuyor?
Bilmiyorum. Dersini çalışıyor yoksa.
Ben de telefon oynuyor ya.
Öyle mi? Ha.
Öyle.
Yazık. Ders çalışmıyor o zaman.
Değil mi?
Öyle.
O zaman düşünüp cevap vermeyeceksin. Yoksa oyunun kurallarına aykırı.
Tamam.
Evet mi?
Hayır.
<laughs> Hayır dedi, kaybettin.
Arkadaşlar leblebi.
<laughs> Canım Ecmel. Yazık sana. <laughs> Ecmel kaybetti. Evet, sırada. Ee, evet, sen soracaksın soruları.
Sen. Evet dedi.
Hadi başlıyoruz.
Başlayalım o zaman.
Hadi bakalım.
Leblebi heyecanlandırmadan hemen başlayalım bari arkadaşlar, yine yandık. <laughs>
Hadi bakalım.
Hadi o zaman başlayalım. Nasılsınız?
İyi.
Ben de iyiyim. Abiniz var mı?
Var.
Ne kadar çok var?
Bir tane.
Hmm, yazık o zaman. Ablanız nerede?
Ablam tam karşımda şu an bana soru soruyor.
<laughs> Evet der misiniz?
Demem.
Neden?
Çünkü oyundan atılırım.
<laughs> Atılmazsa.
Neden?
İşte. <laughs> Hmm, iyi misin?
İyiyim.
Ne kadar çok?
Çok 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 iyiyim.
Hmm, beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar çok?
Çok, dünyalar kadar çok seviyorum.
Hmm, sağlıklı besleniyor musun?
Hı hı, besleniyorum.
Hmm, ne abur cubur yiyor musun?
Aa, arada bir yiyorum işte.
Hmm, yemek.
Abur cubursuz da olur mu ya? Hayat geçer mi?
O zaman yemek yedikten sonra
Hı hı, evet.
Tamam.
Aa, evet dedi.
Aa, yemek!
Ya hiç de fark etmiyorsun ablacığım ya. Çok tatlısın. <laughs>
<laughs> Evet dedi arkadaşlar. Sıra bende.
Tamam, yeter artık bu kadar. Hadi vedalaşalım artık. Daha sonra biz devam ederiz videoyu durdurup.
Tamam.
Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz size canım arkadaşlarımız.
Abone olun. Kanalımıza abone olun.
Hadi bakalım, görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Evet.
Ablacığım.